Sözcü yazarı Deniz Zeyrek, şu ana dek elli bine yakın insanın hayatını kaybettiği, on bir ilde meydana gelen yıkımla doğrudan on üç nokta beş milyon kişinin etkilendiği depremlerin ardından dikkati çeken uyarılarda bulundu. Muhalefet liderlerinin deprem konusunda iktidarın eksikleri, yanlışları, ihmalleri ve suistimalleri konusunda önemli tespitler yaptığını, bunlara katılmamanın mümkün olmadığını dile getiren gazeteci, şöyle devam etti. Muhalefetin ihaleler konusunda da önemli uyarıları var. Ancak tespit yapmakla, uyarmakla yetinmemeliler. Kendi alternatif modellerini de net ve anlaşılır bir şekilde insanlara anlatmalılar. Konut yapmaya değil, mevcut iktidarın modeli ve aceleciliğiyle riskli konut yapmaya karşı olduklarını göstermeliler. Aksi takdirde halk tercih yaparken başını sokacak konutlar yapanlarla onlara karşı çıkanlar gibi iki kategori belirler ve konut yapacak olanı tercih eder. Benden söylemesi ifadelerini kullandı. Öte yandan Beşiktaş'a iki sıfır mağlup oldukları maçın ardından ailesine yönelik yapılan kötü tezahüratlarla ilgili sert açıklamalarda bulunan Başakşehir Teknik Direktörü Emre Belözoğlu'nun bazı açıklamaları tartışmaya neden oldu. Bu gelişme üzerine Belözoğlu, babamdan önce başkasının elini tutmamış bir annem ve benden önce kimsenin elini tutmamış bir eşim var. Şeref istiyorlarsa bizde fazlasıyla var. Bunu çok dile getiriyorlar. Önce bir dönsünler de kendilerine baksınlar, şeklindeki açıklamasıyla gündeme damga vurdu. Emre Belözoğlu'nun bu sözlerine gazeteci Fatih Altaylı'dan sert tepki geldi. Benim anamın eline el değmemiştir, karımın eline el değmemiştir. Bu mudur şeref, bu mudur haysiyet? Hırsızsındır, alçaksındır, yetim hakkı yiyorsundur, oralarda aranır şeref. Ey Fethullah'ın çocuğu, ifadelerini kullandı.